Ben kişisel hayat öykümü anlatırken net olarak söyleyebileceğim bir şey var ki mesleki hayatım ve iş yapma biçimim nöral terapiden öncesi ve sonrası diye derin bir uçurumla birbirinden ayrıldı. Bu konu benim ve birçok insanın yaşamında mucize diye bir şeyin varlığına en yakın hissettiğimiz yer olabilir. İğneyi her elime aldığımda sonrasına dair bir merakla başladığım, seans içinde her değişimi yıllardır neredeyse aynı heyecanla izleyip sorguladığım ve muhtemelen de bana gelen pek çok insanı bu aşkla büyüleyip mantıken bir sürü iğneye neredeyse hiç düşünmeden evet tabii yapabilirsin dedirten de bu haldir. Bu yüzden size ilk merhaba derken bu konudan başlamak iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu aynı zamanda bu tedaviyi bulan, geliştiren, üzerine kitaplar yazan, eğitimler veren tüm araştırmacı ve uygulayıcılara, omuzumun tutulması sonrası benim tedaviyle ilk bedensel karşılaşmamı sağlayan Doktor Elif Kaya'ya, beni bu yola iten büyüleyici nöralterapi sunumu ile Doktor Demet Erdoğan'a ve üzerimde çok emeği olan Doktor Hüseyin Nazlıkul'a bir saygı duruşudur. O zaman nöralterapi nedir? Hayatımızın içinde gelişen tüm hastalık ve belirtilerde fiziksel bedende üç şey değişiyor. Sinirsel uyarı azalıyor, kan dolaşımı azalıyor, lenfatik akım bozuluyor. Nöralterapi ise lokal anestezikler aracılığıyla yapılan bir uyarı tedavisi. Enjeksiyon sistemde anlık bir elektriksel değişim yaratarak kan dolaşımını arttırıyor, doku oksijenlenmesini sağlıyor ve dokuda biriken atık ürünlerin oradan uzaklaştırılmasını sağlıyor. Elektriksel olarak uyarılması normalleşen, kanlanan ve atık maddelerinden arınabilen bir doku zaten doğal yeteneği olan iyileşme sürecine böylece geçebiliyor. Basitçe bir lokal anestezik maddemiz var. Kısa etki süresi gösteriyor. Yani siz muayeneden çıkmadan ilacın etkisi aslında bitmiş oluyor. Biz onu kullanarak cilt üzerine, sinir iletinin zengin olduğunu bildiğimiz vücut noktalarına, bazen derin dokulara, kasların tetik noktalarına, yara izlerine özel iğnelerle uyguluyoruz. Burada mevzunun sanatı olan kısım nereye uygulayacağımızı belirleyen yol haritası. Bu karşımızdaki insanın kişisel öyküsü, şikayetlerin başlangıç zamanı ile birleşebilen olaylar, ameliyatlar, fiziksel ya da ruhsal travmalar gibi ve muayenede bulunan bazı özellikli noktalarla belirleniyor. Yani aynı şikayette gelen iki hastada farklı çözülme noktaları olabiliyor demek mealen. İşlem seans olarak uygulanıyor. Üçüncü, dördüncü seanstaki değişimlerin değerlendirilmesiyle en fazla birkaç seans daha eklenebilir. Yan etkisi dinçlik, hafiflemiş olma duygusu, enerjik hissetme, zihinsel bir rahatlama, içsel bir huzur. Elbette benden tıbbi bir yan etki bekliyorsanız bu bir enjeksiyon tedavisi. Kanama, morarma, bazen hafif sersemlik hissi ancak on beş dakika içinde biter gider.
Ağız içi noktalarda, yani mukozaya yapılan enjeksiyonlarda ürün bir lokal anestezik olduğundan uyuşma veya dolgunluk hissi olabilir. Ama aynı zamanda zayıf ve kısa etkili bir lokal anestezik olması nedeniyle bu çok hızlı düzelen bir durumdur. Kan sulandırıcı kullanımlarında bazı enjeksiyon derinliklerini tercih etmiyoruz. Bu gene de uygulama yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Dokunun kendini iyileştirme durumlarında sorun çok büyükse bazen yeterli iyileşme beklentisinde olmayız. Yani sorun ortadan tamamen kalkmayabilir. Ancak e, küçük semptomları hafifletmek bile hastalarda hareket kabiliyetini artıran bir durum olabilir. Bazı psikiyatrik hastalıklarda da uygulama yapmamak tercih edilebilir. Hemen hemen her durumda yapılabilir. Gebelik göreceli bir uygulama alanıdır. Bazı hekimler hiç tercih etmez. Ben sınırlı kullanmayı severim. Bebekler ve çocuklar için bir lazer aracılığıyla ilacın dalga boyu üzerinden tedavi yapabilmemiz mümkün. Ee, ben zannediyorum en çok ağrı tedavilerinde ve hormonal sorunlarda kullanıyorum. Ancak web sitesinden bütün kullanım alanlarına ulaşmanız mümkün olacaktır. Şimdi ise aslında benzersiz özelliğini anlatmak isterim. Buna tarihçesinden girersem o kadar rahat anlatacaktır kendisini diye düşünüyorum. Her şey bin dokuz yüz beş yılında Novokain'in bulunmasıyla başlıyor. Yani bizim şu anda kullandığımız prokain. Tedavinin yıllar içinde oluşumuna neden olan dünyanın farklı yerlerinde çalışan birçok insanın teorileri ve çalışmaları devam ederken bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Walter ve Ferdinand Huneke sürekli migren ağrısı yaşayan kız kardeşlerine Novokain içeren bir karışım kalçadan değil yanlışlıkla damardan yapmaları ve şikayetlerin anında kaybolmasıyla durumu fark ediyorlar. Sonra da deri içi enjeksiyonlarla birçok şikayeti tedavi etmeye başlıyorlar. bin dokuz yüz kırk yılına gelindiğinde ise bence bu trenin makas değiştirdiği dönem, Ferdinand Huneke sağ omuzunda kapsüler artriti olan bir hastasında artık tedavide başarısız olduğunu düşünüp tedavisini sonlandırmış. Ancak aynı hasta daha sonra sol bacağında bulunan osteomiyelitten kalan bir skar dokusu şişince tekrar doktoruna başvurmuş. Bu noktadan yapılan enjeksiyonun ardından o sağ omuzunda bulunan ağrı aniden ortadan kalkmış. Bu etki nöral terapide yıldırım fenomeni olarak adlandırılıyor. Biz buna tevafuk diyoruz. Bu arada tevafuk hep denk gelme diye kullanırdım ama diğer anlamı hoş ve zarif biçimde uyum içinde olma demekmiş. Bence daha şairane.
Bozucu alan diye bir şeyin varlığı benim bugüne dek aldığım hiçbir tedavi yönteminde bahsi geçmemiş olan, mucizenin bizatihi kendisi olduğuna inandığım, öyküyü ilk dinlediğimde de işte bu benim aradığım şey dediğim yer. Bozucu alan, bedenin geçirmiş olduğu fiziksel veya duygusal travmalar sonrası oluşan ve tamamen iyileşememiş, bu nedenle de bazı hastalık veya belirtilerin oluşmasına neden olan bölgeler. Şikayete uzak bir noktada bulabilirsiniz, yakınında bir yerde de olabilir. Benim yaşam trenim de aslında burada makas değiştirdi. Eğitimimin ilk gününden itibaren birçok hastaya uygulamaya başlamıştım. Ve bir sürü nedensiz ağrılar, anlamsız bacak şişmeleri, dolaşım bu sorunları, geçmeyen yaraların iyileşmesi. Gerçekten de benzersiz işleyen bir tedavi biçimiydi bu. Nasıl bugüne dek kimse bilmiyor, anlatmıyordu sorularını da ben bir dünya sordum. Sizlerin bana hep sorduğu. Bir gün bir hastam geldi. İki kolu da omuzundan tutulmuş ve kaldıramıyor. Bir gün önce de bozucu alan dinlemiştim eğitimde. Hastam diyabet hastasıydı ve kendine insülin yapıyordu. Ben karnından yaptığını sandığımdan sorular sorup duruyorum. Bir an aklıma teyit etmek geldi. Meğer kolundan yaparmış. Muayene sırasında bir milyon insülin sonrası atrofik doku ile karşılaştım. İçlerinden en atrofik olanlarını seçip enjeksiyon yaptıktan sonra bir dakika sürmeden kolları bir kuş kanadına benzer biçimde yanları açılmaya başladı. Belli ki kadın şaşkındı ama ben ondan daha şaşkın ve büyülenmiştim. Evet, sadece büyülenmek. Mucize inandıklarımızın sınırı diye tanımlanırmış. Ve benim hayatım da o günden sonra tamamen değişti. Sadece bununla çalışmak için estetik alanda bulunan işimden istifa ettim. Devletteki görevimden istifa ettim. Muayenehane açtım. Sabahın beşinde başlayıp on ikide yorgunluktan sızdığım, yedi gün aralıksız çalıştığım günler oldu. Uygularken, anlatırken, her önüme gelene bak belki böyle çözülebilir önerisi sunarken kalbim hep başka türlü çarptı. Şimdi bunu anlatırken de kocaman bir kelebek var göğsümün ortasında. Kanatlarını hareket ettirdikçe kalbim aynı ritimde çarpıyor gibi.